Merhabalar, uzun videolara işim ve Instagram'a yoğunlaşmam nedeniyle bir süreliğine ara vermiştim. Instagram'ın bin takipçi ulaşması benim için hem psikolojik açıdan hem de kanalımızın çok güzel yerlere gelmesi açısından oldukça önemliydi. Ama merak etmeyin, dünyada incelenmedik parfüm bırakmayana kadar devam edeceğiz. Bugün oldukça farklı bir parfüm incelemesiyle karşınızdayım. Baldessarini Eau De Cologne. Bu parfümün ülkemizde satışı yok ama yurt dışında yaşayan bir arkadaşım bu parfümü denememi ısrarla istedi ve tam Avrupa'yı tarzda bir Eau De Cologne olduğunu aktardı. Ve açıkçası ben de oldukça merak ettim ve denemeden aldım. Bakalım nasıl çıkacak. Şimdi bu parfümü birlikte açalım ve ilk izlenimim ne olacak birlikte bakalım. Umarım aldığıma pişman olmam. Nasıl beklentilerim var diyecek olursanız tam anlamıyla Avrupa'yı tarzda bir kolonya beklentim var. Yoğun bir şekilde narencilerin, hafif baharatların hissedildiği temiz ve klas bir parfüm bekliyorum. Bu parfüm iki bin iki yılında Hugo Boss'la birlikte çalışılarak ortaya çıkarılan bir parfüm. Üstünde de oldukça iddialı bir şekilde Separates the Man from the Boys yazıyor. Bakalım gerçekten çocuklardan ayrışabilecek miyiz? Birlikte açalım bu parfümü. Açıkçası bu yaz günlerinde de bu tarz bir parfüme ihtiyacım vardı. Bu şekilde bir kutusu var. Şimdi kutuyu açıyorum. Açıkçası merak ediyorum. Bu şekilde bizi karşılıyor. Kutu tasarımı güzel. Sadece içinde bir tık fazla sallanıyor. O kalitesiz bir his veriyor ama şişe tasarımı ve kutu tasarımı açıkçası güzel. Şimdi kapağını açalım. Bu şekilde hemen atomizer'ını test edelim ve aynı zamanda kokusunu test edelim. Şu an pek bir şey hissedilmiyor. Bakalım ilk sıktığımızda nasıl bir his olacak. üç fıs sıktım. Yanlış saymadıysam. Evet, açılışı oldukça narenciyeli. Bir Eau de Cologne olduğu için, yani yaklaşık yüzde beşten bile daha düşük esansa sahip olduğu için açılışında alkolü yoğun bir şekilde hissediyoruz. Açılışındaki alkol hissi geçtikten sonra yoğun bir şekilde mandalinayı hissetmeye başladım. Bu benim hoşuma gitti açıkçası çünkü bu sıra mandalina notasını oldukça keyifli buluyorum ve kullanmak istiyorum. Hala mandalina hissediyorum ve aynı zamanda yumuşak bir şekilde diğer narenciyeleri de hissediyorum. Ben mandalinadan daha çok bergamot ve portakalın ön planda olacağını düşünmüştüm ama hayır, şu an mandalina oldukça ön planda. Mandalina hissediliyor ve aynı zamanda maskı hissetmeye başladım. Bu parfümde çok büyük ihtimalle mask var. Hatta ben notalarına bakmıştım. Mask ve e, tütün aklımdaydı. Evet, maskı hissediyorum şu an. Özellikle yurt dışında yirmi beş otuz eurolar arasında satıldığını gördüm. Bu fiyat etiketinden kesinlikle daha pahalı koktuğunu söyleyebilirim. Esans kalitesi başarılı. Bir daha bir sıkmak istiyorum açıkçası. Dördüncü fısımızı sıkalım.
Tekrardan alkollü yapı kendini hissettirdi. Büyük ihtimal birazdan tekrardan kendini mandalina'ya bırakacak. Tazeleyici bir hissi var. Bunu açıkçası sevdim. Yani açılışından ortalara kadar mandalina'nın ve musk yumuşaklığının hissedildiği bir parfüm. Notalarında ben tütünü de hatırlıyorum ama şu an tütünü çok hissedemedim. Daha çok mandalina, diğer yumuşak narenciyeler ve musk'ın yumuşaklığını ve temizliğini hissediyorum. Özellikle buradaki mandalina kullanımı bana bir tık Chanel'in de mandalina kullanımını anımsattı. Özellikle Chanel Allure Homme Sport Eau Extreme'in açılışındaki mandalinayı burada da bir tık hissettim. İlk izlenimimi sonuç olarak toparlayacak olursam aldığıma pişman olmadığımı söyleyebilirim. Gerçekten Avrupa'yı tarzı bir Eau de Cologne gibi kokuyor. Özellikle açılışındaki narencilerin ferahlatıcılığını beğendim. İlk his olarak nanenin, mandalina'nın ve musk'ın hissedildiği klas temiz bir parfüm diyebilirim. Yazın büyük ihtimalle tazelenmek için kullanacağım bir parfüm olacak. Sizlerle detaylı incelemelerimi ve görüşlerimi de muhakkak paylaşıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.